Pek muhterem kardeşlerim, Mehmet Görmez Bey eski Diyanet İşleri Başkanlarımızdandır. Kendisi ilim erbabıdır ama aynı zamanda ilim ahlakı olan bir zattır. Hiç mi hatası kusuru yoktur diyecek olursanız elbette insan olarak hepimizin hataları ve kusurları da vardır. Efendim onun bir tespiti var. Ben de şahsen katıldığım için onu e, ismini anarak sohbetimize başlamak istedim. Şöyle diyor kendileri, e, günümüzde kelam ve fıkıh konularını yeniden güncellemeliyiz diyor. Yeniden yenilemeliyiz diye bir ifade kullanıyor. Ben de şahsen bu e, tespiti doğru olarak buluyorum ve aynen katılıyorum. Bir misal vereyim. Bizim kelam kitaplarımızın içerisinde inanç konuları başta gelir. Mesela Allahu Teala, Allahu Teala'nın sıfatları, e, peygamberlerin sıfatları, ahiret günü gibi yani iman esasları esas alınır. Fakat bu e, konuların içerisine farklı şeyler de girmiş. Misal peygamberler hakkında mucize e, haktır denir. Yani peygamberlerin e, mesela peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltmesi gibi, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın denizi yarması gibi e, böyle sıradan olmayan e, onun peygamberliğini ispat edici e, böyle herkesin yapamayacağı şeylerdir mucizeler. Fakat peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an'dır. Mekke müşriklerinin e, sürekli göğe çıkmalarını istemeleri, e, işte dağları taşları altın etme istekleri gibi e, bu istekler e, hissi mucize olarak ifade edilen şeyleri çok da itibar etmemiş, edilmemiş. Neden? Çünkü Mekke müşrikleri iman etmeyecekler aslında. İşi zora sokmak istiyorlar. Bir başka şey, dikkati dağıtmak istedikleri de bir gerçek. E, bu mucizenin içerisine mesela keramet haktır diye de bir şey ilave edilmiş. Allahu Teala'nın sevgili kullarının harikulade bir takım şeylikleri yapmasına da bu e, konuların içerisine dahil etmişler. Bir başka misal, mesela Mehdilik inancı gibi. E, bu e, iki konu e, mütevatir haberi üzerine e, değildir bunların asılları. Yani Allah Celle Celaluhu hakkında kesin e, haber niteliği taşıdığı için imani bir meseledir. Ama aynı zamanda mesela Mehdi veyahut da e, keramet gibi konular iman esası içerisinde değildirler. Ama kelam kitaplarımız içerisine e, işte bu tür şeyler e, konulmuş. E, biz en son şunu da çok net olarak biliyoruz. Mesela önüne çıkan e, ben Mehdi'yim dedi, e, etrafına insanlar topladı ve hatta en son e, işte FETÖ olayı gibi e, olaylar da patlak verdi. Ciddi manada e, zarar edildi.
İslam dünyasının, Müslümanların e, yani gerek kelami tartışmaları e, gerekse fıkıh konularında kendilerini yenilemeleri gerektiği, güncellemeleri gerektiği de bir gerçek. Tabii bunu her önüne gelen değil, bir usul esas üzerine ve işin ehli tarafından yapılmasında büyük yarar ve fayda var. Peki bizim için ne önemi var diyeceksiniz bunların. Ee, bizim için de başka şeylerde im-, e, yani faydaları var. Bir misal vereyim. Ya eyyühellezine amenu aminu billah diyor Kur'an-ı Kerim. Şimdi e, hani güncelleme, e, kendimizi yenileme adına e, konuşuyoruz ya. E, yani ilim ehlinin yapacağı şeyler var. Bir de bizim yapmamız lazım gelen şeyler var. Yani sıradan insanlar olarak bizim de yapmamız lazım gelen şeyler var. Biz ne yapacağız diyeceksiniz. E, ilim ehlinin sunduğu, e, anlattığı, izah ettiği konularda elbette ki doğrular olabilir ama yanlışlıklar da olabilir. Biz onları seçici olmak durumundayız. Toptancı olmayı e, ben şahsen uygun görmüyorum. E, ve bir de hani e, sevmek, sevmemek gibi e, bir takım e, böyle hissi duygular bizim e, irademizi veya görüşümüzü perdeleyebiliyor, e, yanlışlara doğru gidebiliyoruz. Asıl konumuza gelelim. Bizimle ilgili olan e, bir konu da e, bugüne ait olan bir mesele diyelim. İşte ey iman edenler, imanlar, iman edin diyor. Yani imanınızı yenileyin manasına da aynı zamanda gelmektedir bu. Ne demek istiyor bu ayet-i kerime? Müfessirler şöyle izah etmişler. E, ben Allah'a inanıyorum demek yetmez ama bu inancın e, böyle sıradan ve taklidi olmasından ziyade e, tahkiki olması, hakiki olması e, diyelim biz onu. E, her bir insan kendi çapında e, Allah hakkındaki bu e, inancını e, yani e, e, iyi bir boyuta taşıyabilir. Sıradan ötesine taşıyabilir. Zaten insanımızın bir kısmının mesela ben inancım var dediği halde e, imanın gerektirdiği haram ve helalleri dikkat etmiyorsa, e, ibadetler noktasında çok da fazla e, yani e, hassas olmuyorsa, duyarlı olmuyorsa, e, e, bir bakıma günahlar karşısında işte zararı yok gibi bir davranış içerisinde olması gibi e, şeylerin aslında e, temelinde yatan şey bu iman meselesinin e, güncellenmemesi, yenilenmemesi, e, taklidi imandan tahkike geçilmemesinden dolayı kaynaklanıyor. Aslında bu ayet-i kerime hakkında e, mesela e, ulema diyor ki E, tefsir e, erbabı diyor ki, ey iman edenler, iman ediyorsanız amelleriniz dolsun. İçi dolsun bu imanın. E, sizin hayatınızın içerisinde haramlar varsa onları bir tarafa bırakın, çıkarın, atın. E, onlara çok da yakla, onlara yaklaşmayın. E, çünkü bu tür şeyler sizin hem inancınızı zedeler, aynı zamanda e, günah olan şeyler sizin iyi ve güzel şeyler yapmanıza engel olur manasına gelmektedir. E, ey iman edenler, e, duyarlı olun, e, sorumluluklarınızın farkına varın. Çünkü bu hayat, bu dünya hayatı sınırlı ve e, bir gün bu sayılı nefesler bitecek ve biz e, bu dünyadan e, ayrılacağız. Ama hayat, öbür hayatımız e, devam edecek. Ondan hiç şüphemiz ve tereddüdümüz yok. O bakımdan şunu söylemeye çalışmak istiyorum. Bugün ilim erbabı olsun, sıradan bizim gibi insanlar olsun, hepimizin e, yapacak olduğu şeylerden bir tanesinin e, kendimizi yenilemek, güncel e, bir tabir, teknoloji e, işte yenileniyor. Efendim, e, hayatımıza yeni yeni şeyler geliyor. Günlük telefonlarımız bile, bile e, belli periyodik aralıklarla e, güncellemek gerekiyor. Neden inancımız ve imanımız noktasında kendimizi yenilemeyelim? Eğer anadan babadan kalma, atadan kalma bir e, e, anlayış üzerine hayatımızı devam ettirirsek bu inanç bizi bir yerlere taşıması mümkün değil. Aslında şöyle bir durum var muhterem kardeşlerim. Bilgi güçtür, doğrudur. Aynen katılıyorum. İnancımızı besler, e, o da bir güçtür aynı zamanda. E, fakat e, bunların muhafaza edilebilmesi, geliştirilmesi ve takviye edilmesi gerekiyor. İşte onlar nasıl olacak diyeceksiniz. Haram olan şeylerden uzaklaşmak ama aynı zamanda bir de Allah'ın emrettiği şeyleri de gücümüz, kuvvetimiz, takatimiz nispetince yerine getirmekle mümkün olacağını, olacağını e, bir kez daha belirtmek isterim. Ancak böyle mümkün olacağı da bir gerçektir. E, eğer e, bunları çok da fazla itibar etmezsek, es geçersek, e, önemsiz olarak addedersek, e, bir gün bunun faturasını ciddi manada çekeceğimiz bir gerçektir. Çünkü mazeret kapıları kapanmıştır. Her bir insanın e, günümüz dünyasında e, ulaşabileceği bilgi kaynakları vardır. Araştırıp sorabileceği şeyler vardır. Karşılaştırma imkanı vardır. Sorgulama imkanı vardır. Bütün bunları değerlendirmek lazım geliyor. E, iman bir imkan meselesidir diye söylüyorlar. İmanınız varsa imkanınız da vardır sözü bu açıdan bakıldığında son derece doğrudur. E, fırsat ve fırsat, imkan, bu imkanı e, zayi etmemek, e, değerlendirmek lazım geliyor. Zaten ayet-i kerimede de E, okumuş olduğunuz ayet-i kerimede ey iman edenler e, diye sesleniyor. Yani önce hani ey insanlar dese veya e, ey inkar edenler dese iş farklı olacak. Ama direkt iman edenlere sesleniyor. Buradan bir şey daha belirtmekte yarar görüyorum ben. Efendim ben e, benim açımdan iman etmek, imanımı güncellemek noktasında benim bir çabam, bir gayretim var. Ben bu konuda araştırıyorum, bakıyorum, kainatı okuyorum, süzgeçten geçiriyorum, çevremde olup bitenleri bakıyorum e, ve e, yani bir Müslüman bir delikten bir defa e, geçer ama ikincisine geçmez. E, yani hakikatini de e, vukufiyetim var diyorsunuz ama bir şey daha var. E, çevremizde olup biten kardeşlerimizin diğerlerinin çok da böyle bu konularda duyarsız olmaları, e, çok da fazla itibar etmemeleri karşısında bizim örnek olmaya çalışmamız, aynı zamanda onları bilgilendirmeye kırmadan, dökmeden, incitmeden e, bunları e, hatırlatmak e, ve tavsiye etmek durumundayız. E, bir Müslüman e, kendisinin cennete girmesini ister ama e, sevdiği yanındaki insanların da cehenneme girmesini arzu etmez. Ama onun için ne olması lazım geliyor? Onun da gayreti olması lazım geliyor. Biri yer bir bakar diye bir söz var. Yani cennet nimetlerinden birimiz istifade ederken öbürüsü mahrum olması bizi acı ve ızdırap verir. Onun için çevremizde olup biten hadise ve olaylar karşısında bunların bir analizini, sentezini yapan, imanını güncelleyen ama yanı başındaki insanları da mümkün olduğu kadar sözleri ve davranışlarıyla örnek olmaya çalışmak en güzel e, hareket olduğu muhakkaktır. Şu anlattıklarımı e, eğer sizin için bir e, kıymeti harbiyesi varsa bunları değerlendirmenizin e, sizin e, yararınıza olacağına inanıyorum. Şu konuşmayı e, yaparken e, ve yapmadan önce hazırlık dönemi içerisinde ben de e, hem şu soruları nasıl e, anlatabiliriz, nasıl de dillendirebiliriz, bu sorunun arkasında nasıl kalkabiliriz gibi e, hem soru soruyor hem de araştırma yaptığımız bir emek verdiğimizi de burada belirtmek istiyorum. Başka bir sohbetimizde yeniden sizlerle birlikte oluncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun aziz izleyicilerim.